Ve bakalım zardan kişi çıkan kişi eleniyor. Ve bakalım kim Nami'de mi duracak? Ve bende durdu. Hayır. Of. Bakalım sıradaki kim? İlk ben elendim, şansa bak. Derken Ahmet'te mi Nami'de mi? Ve gene bende duruyor. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz. Bu sefer biraz fazla çevirdik ama. Artık bende durmasın yani. Bir zahmet. Ve aslında ben elenmedim ama ben birinci birinciyim. İkinci de şey e, Aze. Bakalım üçüncü kim olacak? Diğer kalanlar da elenecek. Ve bakalım bunlarla kitle ve sesi yapacağız burada. Bu arada. Derken Ahmet de duruyor. Ahmet üçüncü oldu. Ve bakalım dördüncü diğer elenenler kim bakalım. Ben mi? Aze mi? Galatasaray evreni mi? Ve Galatasaray evreni çıktı. Galatasaray evreni maalesef bay bay elendi. Ve şimdi ise Kerem de durmadı. Ahmet çıktı gene. Bu zar bozuk galiba. Şimdi diğer ki artık Yakup, Kerem Yakuplu çıksın. Yeter lan yeter. Gene Ahmet çıktı. Bak bu sefer fazla çevirelim. Hadi bu sefer de Kerem gelsin artık. Yeter yeter ya Rabbim. Ya yemin ediyorum bu çark bozuk ya. Nami çıktı. Bak yeter artık, Kerem gelsin. Kerem elenecek zaten. İki kişi tek elenecek anlaşılan. Hadi Kerem. Tamam. Bu kadar. Kerem Yakuplu da elendi maalesef. Gene bir daha yapalım. Bakalım bir dahaki de kim şampiyon olacak.
Ve gene atıyoruz ama. Şimdi elenenleri siliyoruz. Bay bay. Şimdi bu dördü kaldı. Bakalım. Bakalım kim kalacak. Hayır lan. Ve Nami. Ve ben gene birinci çıktım. Bakalım ikinci kim olacak? Derken A Z'de mi duracak, Ahmet'te mi? Ve A Z Futbol'da durdu. A Z Futbol ikinci. Bakalım üçüncü kim? Derken A Z gene A Z çıktı ama A Z sayılmıyor. Şimdi bakalım. Ahmet Ahmet mi Nami mi? Ve ben çıkıyorum, inanılmaz. Bu çar, bu çark gerçekten bozuk. Şimdi dur dur. Ben Naze'yi sileceğiz. Ben Naze silindi. Ve Nami üçüncü oldu. Ve bu durumla da maalesef Ahmet elenmiş oldu. Ey, Ahmet'e bay bay diyoruz. Ve son üç kişi bakalım. Birinci ben mi, Nami mi, Azem olacak. Ve zar geliyor. Zar geliyor. Ve bakalım birinci. Ve ben olayım deyince ve ben birinciyim. Şimdi beni siliyoruz. Ben kazandım zaten. Şimdi Nami mi? Nami ve A Z Futbol kaldı. Son bakalım ikinci kim olursa o da galip sayılacak. Ve A Z ve inanılmaz Nami. Nami. A Z de üçüncü oldu. Ve böylece kazanan benim. Aslında dur gene yapalım ya. Gene yapalım. Çık. Dur. Şimdi düzenleyelim. Gene. Dur. Çık şuradan.
Ben. Ben ve A ben ve Nami şey. Ben ve Na ben ben ve Nami kaldık. N- Nami. Bakalım kim galip gelecek. Tamam. Ve şimdi zarı attık. Kazanan galip oluyor. İkincisi de gelecek. Ve ben mi Nami mi? Ve Nami çıktı ya. Hayır ya. Galibiyet gitti lan. İkinci bölümünde. Neyse. Nami galip.